Gereği görüşülüp düşünüldü. Sanık Süleyman Çakır'ın çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, yönetmek, adam öldürmek, adam öldürmeye azmettirmek suçlarını işlediğine dair mahkumiyetine yeter kesin ve inandırıcı delil bulunmadığından, müsnet suçlardan ayrı ayrı beraatine, başka suçtan tutuklu ve hükümlü değilse, derhal salı verilmesi için Cumhuriyet Savcılığına müzekkere yazılmasına, gayri yasal kumarhane işletmek, suçuna ilişkin dosyanın tefrik edilerek görevli ve yetkili mahkemeye gönderilmesine, isnat edilen eylemlere ilişkin olarak Mehmet Çolak hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulmasına, oy birliğiyle verilen karar, sanık ve vekilinin yüzüne karşı iddia makamında D G M savcısı Akif Bayhan'ın huzuru ile yasa yolları açık olmak üzere okunup usulen anlatıldı.
Yeğenim.
Abi geçmiş olsun. Tebrikler.
Geçmiş olsun.
Helal olsun sana be. Polat'a canımı, sana hürriyetimi borçluyum. Helal olsun ikinize de.
Gidelim.
Akşama kimseye söz vermeyin ha. İcraata gideceğiz.
Bismillah. Hele bir soluklan.
Ya öyle değil dayı.
Ben Elif kızımla otururum.
Ya dayı, durur durur kızın yanında bir magandalık yaparsın.
Canım, dayının artık nasıl olsa silahı yok. Bir şey olmaz.
Savcı tetiği kırılmış silahları geri vermedi mi? Dayıya iade ederdik.
Adı güzeller. Onu bırakın ben alın. Şiştim.
Yürü yürü hadi.